Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda küresel endeksleri değerlendirmeye çalışacağız. E, neler oldu? Önümüzdeki süreçte neler olabilir? Riskler neler? Senaryolar neler? Bunları değerlendirmeye çalışacağız. Şimdi DAX'la başlayalım arkadaşlar. DAX bu hafta içerisinde <clears throat> alt bölgeyi denedi ve sonra tekrar e, geçen hafta ara destek olan e, ara direnç bölgesini de defalarca denedi ama burayı kıramadı arkadaşlar. Şimdi bölge olarak bakalım. Ara direnç bölgemiz arkadaşlar neresi? on beş bin dokuz yüz seksen ile on altı bin kırk arası. Yani on altı bin kırkın üzerine atıp iki saatlik ve üzeri e, dört saatlik kapanışta biz daha sağlıklı olur ama bakalım iki saatlik kapanış da alamamış. Bakın bu bölge üzerinde burası bir direnç bölgesi olarak e, aktif devam ediyor. Aşağıda ise arkadaşlar e, on beş bin yedi yüz kırk ile on beş bin beş yüz arası, yani kabaca bu bölge geniş bir alan ve bizim el değişim bölgesi daha önce defalarca destek olmuş bölge. Burayı size şöyle günlükte de göstereceğim. Ne kadar önemli olduğunu görün arkadaşlar. Şu son hareket, e, şunu gösterelim. Bu Avrupa'da işte e, mültecilerin çıkardığı olaylar sürecinde e, DAX'ta çok sert bir satış gelmişti. Bakın burası epey aşağıdan almış oldular ama tabii şu bölge korunmuş oldu arkadaşlar. Şimdi biz önümüzdeki süreçte nereyi takip edeceğiz? Biz on beş bin yedi yüz kırk ile on beş bin beş yüz arasını takip edeceğiz arkadaşlar. E, ola ki önümüzdeki hafta fiyat buralara gelir. Buralarda tutunur, destek bulur, döner. O zaman işlem fırsatları ararız. Ancak şimdi bir trend çizgimiz var aşağıdan gelen ve artık bölgede örtüşüyor. Bu bölge çok daha kritik bir önem arz etmeye başladı. Yani arkadaşlar on beş bin beş yüzler kırılması artık e, şu hareketin, değil mi, uzun süredir bu şekilde devam eden hareketin de bize kırıldığı anlamına gelecek. Hatta birazcık daha e, şu şekilde kaydırma da yapılabilir. İsterseniz onu da gösterelim. Şu şekilde birazcık daha şu şekilde bir çizim olabilir. Yani e, çok kritik yerlerdeyiz arkadaşlar ama ben şu çizime sadık kalacağım. Aşağıdan gelen iki dibin birleştiği çizime sadık kalacağım. İğneli bölgeye. E, işin özeti bu. on beş bin yedi yüz kırk ile on beş bin beş yüz arası takipte olacağız. Buralara gelirse, buralarda uyumsuzluk vesaire oluşur, dönüşle ilgili sinyal oluşursa e, DAX tarafına tekrar alışla ilgili stratejileri burada devreye sokacağız ama arkadaşlar artık çok e, dikkatli olman yerlerine geldik. Buralarda ola ki şu bölgenin altında arkadaşlar on beş bin beş yüzlerin altında gün kapanışı gelirse o zaman şu haftalarca bizi destek olarak tutmuş bu bölgeyi kaybedeceğiz. Artık trend çizgisi de kırılmış olacak. Yani şu trend de kırılmış olacak. Zaten trend kırıldıktan sonra daha temkinli olmalı. O zaman biz şöyle takip edeceğiz. İlk etapta on beş bin altı yüz ile yedi yüz kırk arasını takip edeceğiz. altı yüz altında gün kapanışı gelirse artık riskler başlamış demektir. Ee, biraz izlemede kalacağız. on beş bin beş yüzlerde kırılıyorsa artık arkadaşlar trend bozulmuş ve e, daha aşağılara ciddi bir düzeltme hareketi başlıyor diyeceğiz. Tabii bu düzeltme hareketi için e, haber akışı da önemli. Yani bu hareketi destekleyecek haber akışı da önemli. İşte ne olabilir? A B D tarafında enflasyonun düşmemesi, işte dolar endeksinin tahvil faizlerinin ciddi anlamda yukarı yönlü hareketleri vesaire olabilir. Bunu takip edeceğiz. Şu an destek bandını takipte olacağız. DAX'la ilgili bunu söyleyebilirim. Yükselişler gelirse o zaman on beş bin dokuz yüz seksen on altı bin kırk ara direnç bölgesi olarak takip edilecek. on altı bin kırk üzerine de kapanış geliyorsa dört, dört saat kapanış diyelim. O zaman tekrar on altı bin iki yüz e, hatta üç yüz bantları e, üç yüz ile on altı bin beş yüz arasındaki bölgeye kadar, yani tepeye kadar tekrar zorlama durumu olabilir arkadaşlar. Tekrar yukarıları test etme durumu olur. E, o da ayrı bir e, değerlendirme olsun. Peki on beş bin beş yüzler kırılırsa ne olur arkadaşlar? Şöyle haftalıkta bakıyorum. Yani bizi e, nerelere kadar çekme ihtimalleri olur? on beş bin beş yüzler kırılırsa ve altında hafta kapanışı da gelirse arkadaşlar. Yani e, ara destek bölgeleri var ama e, yani şöyle söyleyelim, aşağıdaki on dört bin altı yüz ile on dört bin dört yüz arası e, çok daha güvenli alım bölgeleri olur eğer uzun süreli bir düzeltme sürecine girersek DAX tarafında. Tabii ara bölgeler var. Ara bölgeleri de isterseniz kısaca söyleyelim arkadaşlar. Ara bölgeler nereler? Aşağıda bizim on beş bin iki yüz ile iki yüz seksen bandı bir ara bölgemiz. Onun da altında daha da aşağıda arkadaşlar on dört bin sekiz yüz ile on dört bin, on beş bin arası var. Yani buralar ara bölge olarak takip edilir ama bence şurası kırıldıktan sonra daha nasıl diyeyim ciddi fiyatlamaları yaptıktan sonra destekleri takip etmek daha mantıklı olur. Şu an en güvenli bölge olarak on dört bin altı yüz ile on dört bin dört yüz bantları görünüyor. Eğer olası çok ciddi bir düzeltme sürecine girerse DAX'la ilgili bunu söyleyelim ama on beş bin beş yüz bizim için çok kritik olacak diye de bitirelim arkadaşlar. Ha, yani kırılım gelmeden de böyle e, beklentiler içerisine de girmeyeceğiz arkadaşlar. Kırılım gelir, retestler olur, değil mi? Ve bu e, düzeltme sürecini destekleyecek haberler gelir. O zaman bunu takip ederiz arkadaşlar. Şu an destek bandını takip edeceğiz. Stratejimiz bu olacak DAX'la ilgili. Peki Nasdaq tarafını değerlendirelim. Nasdaq tarafında da e, yani şöyle yüz seksenin altında fiyatlamalarda değil mi, bir alt bölgeye gelir demiştik. Bir alt bölgeye geldik. E, şöyle söyleyelim.
İlk etapta bizim destek bandımız neresiydi arkadaşlar? Şu bölgeydi bakın. Burasıydı. Ama trend çizgisi de kırıldı. Trend retest yaptı, geri geldi. Yani burada e, ne demiştik? dört yüz seksenler üzerine atamazsa e, yükseliş hareketi e, devam etmez. Düzeltme süreci devam eder. Aşağıda bizim iki yüz seksen yüz seksen bandı, evet burası epey bir destek oldu ama burayı çok zorladı. Daha da aşağıdan geldi. Hatta şurada bir fake attı, yukarı gider gibi oldu. Bir daha aşağıya geldi. Yani yüz seksen altında dört saatlik bir günlük kapanışta biz nereyi takip edecektik arkadaşlar? Nasdaq'ta destek bandımız neresi bizim? E, on dört bin dokuz yüz yetmiş ile on dört bin sekiz yüz elli arası. Yani bu bölgeyi takipte olacağız. Çünkü bu bölge şöyle söyleyelim, bir karar bölgesi. Burada direnç olmuş, atmış, desteğe dönüştürmüş bir bölge. Önümüzdeki süreçte burayı takip edeceğiz arkadaşlar. on dört bin sekiz yüz ellilerin altında gün kapanışları artık ana desteklerin de zafiyete uğradığı görüntüsü bizde oluşturur. Yani şuraya baktığımız zaman şu bölgenin altında gün kapanışı e, zafiyet oluştuğunu gösterir. O zaman da on dört bin yedi yüzlere kadar bir çekilme olur. on dört bin yedi yüzlere kadar bakın bir çekilme olur. Ama koşul şu olmalı. Asla on dört bin sekiz yüzlerin altında e, hafta kapanışı, hatta şöyle kaç sekiz yüz elliler ama bin sekiz yüzlere kadar çektim arkadaşlar. Yani şu bobinli bölgenin altında bir hafta kapanışı gelmemeli Nasdaq tarafında. O zaman biz özetle nereyi takip edeceğiz? Şu şekilde bir trend çizgimizi yaklaştıralım. Günlüğe geçelim. Günlükte göstereyim size arkadaşlar. Şu şekilde. Aşağıdan gelen, bakın şu trendi görüyorsunuz değil mi? Böyle bir trend çizgimiz var. E, aşırı fiyatlamalarda e, karşımıza çıkan. Şimdi biz takip etmemiz gereken bölge, bir daha söyleyelim. İlk etapta on dört bin dokuz yüz yetmiş ile sekiz yüz elli arasını takip edeceğiz. sekiz yüz elli altında da gün kapanışı alıyorsa on dört bin yedi yüz bantlarına kadar takipte olacağız. Eğer on dört bin yedi yüzleri kırıyor ve üzerine hafta kapanışı da alıyorsa arkadaşlar, o zaman biz Nasdaq tarafında on dört bin üç yüz ile on dört bin yüz arasındaki e, ana desteğe kadar geri çekilme ihtimalimiz olur. Bu da çok güzel bir düzeltmeden düzeltme ve bu bölgelerde oluşacak sinyallerle tekrar alım e, yönünde işlemlere dahil olunabilir. Şöyle bakalım günlükte, yani günlükte de aslında birazcık daha e, alan varmış gibi. E, tabii bu dolar endeksinde tahvil faizleri tarafında yukarı yönlü hareketlerin devamlılığı bu hareketleri de ne yaptırabilir? Tetikleyebilir. Yani biz destek bandını takip edeceğiz arkadaşlar. Şu an destek bandındayız. Orayı takip edeceğiz. İşin özeti bu. E, ama on dört bin üç yüz ile on dört bin yüz arasındaki bölgeye kadar da düzeltmenin devam etme ihtimali riskini unutmayalım diye de söylüyorum. on dört bin sekiz yüz altında hafta kapanışı almamamız lazım. Bu da ekstra bir koşul olsun arkadaşlar. Nasdaq'la ilgili. Nasdaq'ın geçmişteki şöyle düzeltme, yani trend yaptıktan sonraki süreçteki düzeltme hareketlerinde yüzde kaçlık düzeltmeler yapmış. Onları da size göstereyim. Yani neden oralara kadar risk ihtimali olduğunu da söyleyelim. Bakın bu düzeltme diyorum, trend dönüşü değil. Ee, şöyle bakın yüzde on dörtlük bir düzeltme hareketi yapmış. Şurada ne kadarlık yapmış arkadaşlar, ona bakalım. Bir saniye. Burada ha, tepeden alalım. Yani yeni tepeden oluşturduğu tepelerden yüzde on dört, yüzde on ikilik, on iki buçukluk hatta. Şurada yeni tepe yok ama eski tepeyi zorlamış. Burada da bir düzeltme hareketi var. Bakalım ne kadar olmuş. yüzde sekizlik. Bakın şurada tepede bir yeni tepe yaptıktan sonraki düzeltme hareketine bakalım. Şöyle yüzde sekizlik. Yani yüzde sekiz ile on dört arası değil mi? Ee, bir düzeltme alanı var. Şuradakine bakalım. Mesela şurada var. Bize fikir versin diye arkadaşlar. Yani illaki aynısı olacak diye değil. Sadece görün diye. Yani bir ürünü incelerken burada yüzde on bir on ikilik e, bir düzeltme hareketi yapmış. Hatta on ikiliyi de geçmiş biraz. Şu mesela daha ciddi bir alan burası. E, bunu saymıyoruz. Şuradaki düzeltmeye bakalım. Bakın bunları gösteriyorum. Siz de değil mi, olası ihtimalleri yüzde on bir. Yani arkadaşlar en kötü ihtimalle yüzde on ile on dört arası bir düzeltme sürecine giriyor. Şimdi burada bakalım. Ee, olası koşullar sağlarsa bu düzeltme hareketi oralara kadar devam eder mi? Tepeden alalım. on dört bin dokuz yüz otuz dokuz yüz kırklardan şöyle aldık. Kaç kaç düzeltme yapmışız? yüzde altı. Peki buralara kadar gelirse yüzde on. Ee, evet birazcık daha doğrusu yüzde on, on, on iki arası, on on bir arası burası bakın. Yani on dört bin üç yüz ile on dört bin yüz arasına kadar gelirse burası e, olağan güzel bir düzeltme hareketi gibi görünüyor. Tabii işler yolunda giderse ki şu trend çizgisinde biz ne yapacağız arkadaşlar? Takipte olacağız. Şu aşağıdan gelen trend çizgisi de bizim takibimizde olacak. E, tabii bu aşağı bölgenin koşulu ne olacak arkadaşlar? İlk etapta on dört bin sekiz yüz elli lira altında gün kapanışı e, bir zafiyet oluşumu demek. Bakın düzeltmeden zafiyete dönüyor. on dört bin yedi yüzlerin de altında eğer gün kapatırsa o zaman direkt bizi alt bölgeye değil mi? on dört bin üç yüz on dört bin yüz bantlarına kadar çekebilirler. Ee, o süreçte buralarda artık değil mi? Ee, sıkı takipte olacağız. Ee, artık bu bölgelerde buy işlemlerle ilgili şu bölgelerde stratejileri devreye sokacağız. Şimdilik bu bölgeyi takipteyiz arkadaşlar. E hocam orası gelir mi? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Yani bilsem zaten ben diyeceğim ki buradan alayına sell aç. Değil mi? E, dört saatlik grafikte e, burası destek bandı. Şöyle baktığımız zaman bu bölge destek bölgesi bakın. Değil mi? Yani yüz seksen altında kaldığı sürece ne demiştik? Alt bölgeyi dener. Evet buraya geldi. Kapanışta buradan birkaç tepki aldı. E, şimdilik biz bu bölgeyi takip edeceğiz. İlk bölgemiz burası. Buranın da altına inerse o zaman aşağıdaki on dört bin yedi yüz kırk ile on dört bin yedi yüz bandını takip edeceğiz. on dört bin yedi yüzlerde kırılıyorsa o zaman bizi şu güvenli, daha güvenli bölgeye kadar da çekebilirler. O zaman oralarda daha agresif buy yönlü işlemleri deneyeceğiz arkadaşlar.
Nasdaq'la ilgili yorumum bu şekilde. Yükselişlerin tekrar yükseliş trendine girmemiz için arkadaşlar ilk etapta on dört bin iki yüz seksen üzerinde kalıcı olmamız lazım. Bu yeterli değil. Ee, on dört bin dört pardon on beş bin iki yüz seksen üzerinde kalmamız, kalıcı olmamız lazım günlük kapanışta. Bu yeterli değil. Asıl yükselişe tekrar döneceğimiz yer on beş bin dört yüz seksen üzerindeki dört saatlik günlük kapanışlarda tekrar yükseliş e, trendine dönmüş oluruz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım Nasdaq'la ilgili. Evet, riskler göz önünde yani. Değil mi? Riskleri e, göz önünde. Biz bölgelerde işlem alacağız. E, kırılıyorsa stoplayacağız. E, o zaman değil mi? Yani mesela burada denediniz. Tam dönüş olur gibi yaptı. Aldınız. E, gitti kırdı. Stopladınız. Burada burada denediniz. Burayı da aldı, kar ettiniz vesaire. E, kırıyorsa stoplayacaksınız ya da kar stop olacaksınız, maliyet stop olacaksınız. Aşağıya geliyorsa bu bölgeleri deneyeceksiniz arkadaşlar. E hocam sell açalım buradan. Yani arkadaşlar şimdi şurada açmadıysak değil mi tepede on beş bin dokuz yüzlerde e, buralarda artık sell açmanın bir anlamı kalmamış yani. Çünkü zaten yüzde altı buçuk yedi düzeltmesini yapmış. E, aşağıda bir yüzde dört yüzde beşlik bir alan daha var yani, değil mi? Biraz daha tepki ihtimallerinin arttığı noktalar buralar. Onun için e, destek bantlarını takipte olacaksınız. Dönüşle ilgili sinyaller oluşuyorsa burada buy işlemi edeceksiniz ama dediğim gibi stoplara da uyacaksınız. Nasdaq'la ilgili yorumum bu şekilde arkadaşlar. E, ama riskler var. Çünkü dolar endeksinin e, yüz iki nokta yedi üzerinde olması piyasayı domine etmesi demek. Tahvil faizlerinde dört nokta on üzerinde olması piyasaya ciddi baskı yapması demek. Bir de yirmi dört yirmi altı Ağustos'ta Jackson Hole toplantısı var. Yani geçen senenin Nasdaq'ı yıkan, Nasdaq ve A B D endekslerini yıkan toplantı yirmi dört ve yirmi altı Ağustos'ta. Dikkatle takip etmemiz gereken bir toplantı olacak Jackson Hole Sempozyumu arkadaşlar. Onu da e, burada dipnot olarak söylemiş olalım. Tabii vakti yakınlaştıkça artık onu da konuşacağız. Jackson Hole'la ilgili işte Powell konuşacak vesaire. Fed üyeleri konuşacak. Onu da e, önümüzdeki hafta içerisinde yorumlamaya başlarız artık. Çünkü iki hafta kalıyor o toplantıya da. E, peki geldik Dow Jones tarafına. E, Dow Jones tarafında neler oldu? Dow Jones tarafında arkadaşlar e, petrol e, önemli demiştik. Petrol tarafında satış gelmediği sürece Dow Jones'ta da e, aşağı yönlü hareketler kısa kalır demiştik. Burada e, en e, performansı düşük olan Nasdaq kaldı ama daha önce de zaten Nasdaq e, çok ciddi performans göstermişti. Şimdi Dow Jones tarafında arkadaşlar özellikle şu bölge otuz beş bin beş yüz altmış ile otuz beş bin yedi yüz arası, değil mi? Buraya hatta bir iç bölge olarak bir bölge çizebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde isterseniz siz için de bırakayım. Çünkü burada daha önceki hafta içi analizlerde burada oluşan order block seviyelerini ne yapabilirsiniz? Takip edebilirsiniz demiştik ama ben şöyle oluşan bölgeye göre söyleyeceğim arkadaşlar. Burada iç bölge olarak otuz beş bin beş yüz elli ile otuz beş bin yedi yüz arası bir ara direnç bölgesi. Aşağıda destek bandı olarak otuz beş bin ile otuz dört bin dokuz yüz bandları takip edebilirsiniz. otuz dört bin dokuz yüzlerde kırılırsa o zaman e, şu bölgeye olacak bir hareket güzel bir retest e, bölge, yani hareketi Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bunu daha önce defalarca konuştuk. Ola ki buralardan geldi, burayı kırdık arkadaşlar. Şu bölgeye değil mi? Bu bölge içerisinde artık otuz dört bin iki yüz elli ile otuz dört bin altı yüz arası. Bu bölge içerisinde oluşacak e, dönüşle ilgili sinyaller benim için bir al fırsatıdır. Çünkü şu gördüğünüz alan tam on beş ay boyunca direnç olmuş bir bölge ve burası kırıldı arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Peki Dow Jones'un tekrar yükselişlerin devam etmesi için ne gerekli arkadaşlar? Yukarıda otuz beş bin sekiz yüz ellilerin üzerine atıp günlük kapanışlar alması lazım. Şimdilik üst bölge direnç bölgesi olarak takip ediliyor. Alt bölge destek bölge. Burada da bir ara destek bölgesi olarak Dow Jones'u takip ediyoruz arkadaşlar. Dow Jones'la ilgili yorumumuz da bu olsun. Bir daha isterseniz rakamları söyleyelim. Aşağıda otuz dört bin iki yüz elli ile otuz dört bin altı yüz ana destek bölgesi, retest bölgesi. Ara destek bölgesi otuz dört bin dokuz yüz ile otuz beş bin arası. Yukarıda da direnç bölgesi kabaca otuz dört, otuz beş bin dört yüz ile otuz beş bin sekiz yüz elli arası ama biz tabii bölgeyi birazcık daha içinde oluşan e, alanlara göre mesela buradan bir market kırılımı yaptıktan sonra şurada bir O B seviyesi, yani order block seviyesi oldu arkadaşlar. Aslında aslında şu, doğru yani şunu çizdiğimiz zaman O B bir, bir sonraki tepeden alırsak yeni tepe yapmamış aslında. Tamam. Şurası kırılım yeri saysak. Yani şu olabilir. Burayı O B olarak, yani şu son mumu e, order block seviyesi olarak çizebiliriz arkadaşlar ki buraları çok test etmiş bakın. Ama ben birazcık daha yukarıdan, yani ilk tepede oluşanı e, çizip daha onu sağlıklı görüyorum arkadaşlar. İğne tepesine kadar da bırakıyorum. E, her ne kadar bu burada oluşan order block seviyesi kırılsa bile otuz dört otuz beş bin sekiz yüz elliler üzerine atıp haftalık e, günlük ve haftalık kapanış almadan bu bandın kırıldığını söyleyemeyiz arkadaşlar. Onu da söyleyelim ama Brent tarafında isterseniz Brent'e de hızlıca Dow Jones'la beraber bakalım. Brent aslında Brent'te de dirence geldik. Ama oradan da ciddi bir satış gelmediği sürece Dow Jones'ta da bir düzeltme hareketi olacağını düşünmeyelim. Ama burada bizim ana direncimizi Brent denedi arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yani ben e, Brent'te yetmiş dokuz dolar kırıldığında seksen altı dolara kadar bir hedef olduğunu, bizim de önümüzde şu seksen altı buçuk ile doksan buçuk arası çok ciddi bir direnç bölgesi ve buranın kırılmaması gerektiğini. Çünkü piyasa adına burası kırılırsa arkadaşlar enflasyonu tekrar hortlatır yani. Onun için bu bandı korumaları gerekiyor. Şimdi buraya geldik. E burada e, oluşacak sinyalleri takip edeceğiz. Kısmen bir satış geldi. Özellikle şu koyu koyu gri alan bakın otuz, burası kaç? seksen sekiz, seksen sekiz ile doksan nokta elli arası. Şu koyu gri alanda e, satış geldi. E şimdi burada ciddi bir geri dönüş olmadığı sürece Dow Jones'ta da e, o düzeltme hareketi olmuyor. Bekliyoruz yani. Dow Jones tarafında da e, üstümüzde direnç, altta da kısa vade destek olarak takip ediyoruz arkadaşlar. Benim bölgelerim bu şekilde. Ben hiç dokunmadım. Aynen duruyor arkadaşlar. Siz de şu bölge içerisinde, değil mi? Koyu gri alan içerisinde dönüşle ilgili şey oluşursa denersiniz. Aşağı eğer Şu otuz dört bin dokuz yüzleri kırarsa, ki burada dört saatlik ortalama da buraya geliyor. Burayı kırarsa o zaman bir alt bölgede şu bölge içerisinde ben de takipte olurum. Gelirse buralarda arkadaşlar retest alanında e, buy işlem, buy stratejileri ararım aşağıdaki bölgede. Özeti bu işin arkadaşlar. Şimdi geldik S P X tarafına. S P X'te neler oldu? S P X'te destek bandında e, çok fazla volatilite yok o tarafta. Onun için de V I X tarafında çok fazla volatilite görmüyoruz. Burada en çok e, düzeltme yapan Nasdaq tarafı olmuş oldu. Şimdi S P X'te de arkadaşlar benim e, bir trend çizgisi çizdim ve burası çok önemli dediğim bir nokta arkadaşlar. Neresi orası? Şimdi e, şu bölgeden gelen bir trend hareketimiz var. Bakın değil mi? Çok e, tatlı, güzel bir trend çizgimiz var. Bakın bu şekilde. Bu trend çizgisine tekrar gelmiş bulunduk. Yani burası neresi? Ara analizlerde de bahsettiğim bir bölge. S P X tarafında dört bin dört yüz otuz ile dört bin dört yüz altmış arası. Burası çok önemli bir bölge. Burayı takipte olacağız. Burayı korumaya devam ederlerse arkadaşlar kırmazlar. Bak. Korumaya devam ederler. Piyasada olumlu biraz hava oluşursa buradan S P X'in e, tepki alma ihtimali yüksek. Peki burası kırılırsa ne olur? Altında dört saatlik ve günlük kapanış alırsa ve özellikle de retestlerde dönüş görüyorsanız, bakın bir de retestleri var bu işin, değil mi? Mum bıraktı. Fake atıp tekrar dönme ihtimali. Bu riske dikkat edin. Ama burada kırdı. Burayı denedi. Hem trendi hem bölgeyi tekrar denedi, dönüyorsa o zaman e, bu bölge kırıldı ve artık bir e, düzeltme sürecinin daha da derinleşeceği. V I X tarafını da tabii takip etmek lazım S P X'te işlem yaparken. V I X tarafında da yukarı yönlü ciddi hareketler varsa o zaman e, S P X tarafında ilk etapta e, şu bölgeye kadar, yani dört bin üç yüz otuz ile dört bin üç yüz elli arasına kadar bir çekilme. Daha da işler kötüye giderse S P X'te daha güvenli bir alım bölgesi olarak da arkadaşlar biz aşağıda şu bölgeyi dört bin üç yüz ile dört bin iki yüz altmış arası, özellikle dört bin iki yüz altmış ile iki yüz doksan arasını bu bölgeyi takipte oluruz ve orası bizim için güzel bir e, alım fırsatı olabilir önümüzdeki süreçte ama trend kırıldığı için tabii hareketlere dikkat etmek lazım. Momentum varsa da takipte olmak lazım. Belki daha da altlara kadar uzalımı da olabilir ama bunları dediğim gibi haber odaklı, veri odaklı bir süreçte olduğumuz için verileri ve haberleri de takipte olacağız. Şimdilik S P X tarafı dört bin dört yüz otuz ile dört bin dört yüz altmış arası bir destek bandı ve bu bölgeyi takipte olalım arkadaşlar. dört bin dört yüz otuzlar kırılır ve altında dört saatlik ve gün kapanış alıyorsa ve retestlerde de aşağı yönlü hareket geliyorsa o zaman bilin ki alt bölgelere kadar, özellikle şu iki bölgelere, iki bölgeye kadar, birisi burası. Burada yani şu bölgede ben takibe başlarım. dört bin üç yüz kırk ile dört bin üç yüz altmış arası kabaca. Daha aşağılara da yani burada bir takibe başlarım. Şu bölgeye gelirse burada artık buy işlemlerle ilgili daha agresif stratejileri devreye sokmaya çalışırım arkadaşlar. Bu bölgelerde onu da söyleyelim. Aynı şeyi Dow Jones'ta da söylemiştik. E, Nasdaq için de riskleri belirtmiş olduk. Ve küresel endekslerle ilgili analizimiz, analizimiz de bu şekilde. Siz de aynı bölgeleri, aynı trend çizgileri çizip bekleyebilirsiniz arkadaşlar.
E, yani hocam ben tam bölgeleri çizemiyorum falan derseniz dediğim rakamlara bakarak da kabaca çizim yapabilirsiniz. E, umarım yani emin olun faydalı olacaktır. Nerede en azından ne yapmanız gerektiği konusunda. Umarım faydalı olur analizimiz. Bol kazançlı bir hafta diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.